Sayın Turhan Özen Bey, Olay Web T V programına hoş geldiniz. E, gazetemiz adına size teşekkür ediyorum. Bizce bugünkü konumuz, konumuzun amacı sizleri bir politika yapmak isteyen bir şahıs olarak yakından tanımak, toplumumuza tanıtmaya çalışmak, hem de son yıllarda toplum olarak politikaya sıcak bakan bireylere mesaj ve davetiye göndermektir. Sizi yakından tanımamama rağmen sizleri sürekli olarak basında isminizi ve fotoğraflarınızı görüyoruz. Liberal Demokratlar adına çalışmalarınızı görüyoruz. Politik kimliğiniz ve liberallerle olan çalışmalarınız hakkında e, bizleri aydınlatır mısınız?
Teşekkür ederim tekrar davetiniz için. Siz, e, sizinle bu programı yaptığım için ben de e, memnun oldum. E, buradan umarım yaptığımız e, çalışma, e, bu konuşma da gençlerimizi, arkadaşlarımızı, politikaya ilgi duyan insanları teşvik eder. Ben e, İngiltere'ye doksan sekiz yılında geldim buraya eğitim almak için. Öncesinde Türkiye'de e, elektrik elektronik konusunda bir eğitim almıştım Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden. Burada da Imperial College'de master yaptım. Sonra Leicester Üniversitesi'nde doktora yaptım. Nottingham Üniversitesi'nde çalıştım e, akademik olarak. Sonra finans sektörüne geçtim. Finans sektöründe I T alanında çalışıyorum hali hazırda. iki bin yedi yılında Liberal Demokrat Parti'ye e, üye oldum. E, Liberal Demokrat Parti'ye üye olmam da şöyle gelişti. E, zaten e, fikirlerim böyle e, insanların daha çok özgür olması, kendi ayaklarının üzerinde durabilmesi, fertlerin güçlendirilmesi, devlet karşısında ferdin e, daha fazla söz sahibi olması yönündeydi. Yakın bulduğum bir görüştü. E, İngiltere'deki üçüncü büyük parti. E, diğer iki partiye göre bayağı küçük fakat e, gene de e, bu, bu e, son e, dönemde hükümetin bir parçası olarak etkili bir parti. E, Islington'da yaşadığım için Islington'da da o sırada iktidardaydı Liberal Demokrat Parti. Onlarla iletişim kurdum ve e, o iletişim neticesinde e, partiye kaydoldum. Sonra Türk Dostları Derneği'ni kurdum parti içerisinde, parti üyeleri arasında. E, ondan sonra parti içerisinde İngiltere'ye göç eden, burada e, bir azınlık e, olan, e, ataları Afrika'dan ya da başka ülkelerden gelen insanların daha fazla söz sahibi olması için mücadele eden, parti içerisinde daha iyi yerlere gelmesi için mücadele eden e, azınlıklar grubunun e, bir e, yönetim kuruluna dahil oldum. Orada da çalışmalar yürüttüm. E, bu çalışmalarımız neticesinde parti e, etkili olduğumuzu gördüğünden sanırım e, üye olmamı istedi. iki bin on yılında Islington'da belediye meclisi adaylığını e, önerdiler. iki bin on dört yılında geçen Mayıs ayında Avrupa Parlamentosu seçimleri için Londra'dan milletvekili adayıydım. E, bu senede e, Tottenham bölgesinde e, İngiltere Parlamentosu için yarışacağım. E, orada, Haringey bölgesinde biliyorsunuz büyük bir Türk nüfusu var. E, bu nüfusun e, desteğiyle umarım iyi bir netice alır, alacağız bu seçimlerde. E, bu şekilde hem toplumumuzun burada e, bir kitle olduğunu, bir e, birlik, birlik olduğunu sadece kendi partime değil, bütün partilere göstermiş olacağız. E, çünkü e, bu seçimlerde ne yazık ki e, bütün partiler ort-, toplam üç bin tane aday gösterirken daha yakın bir zamana kadar ben tek adaydım. Şimdi e, Edmonton'dan bir tane daha e, Türk adayla tanıştım. E, o da Konservatif Parti'den aday. Yani daha fazla olması lazım. Partilerin bizi e, çekmek için, bizim toplumumuzun e, onlara yönelmesi için bizden adaylar seçmeye gayret etmesi gerekecek. Bunun da ancak seçimlere arkadaşlarımızın aday olması ve iyi neticeler almasıyla mümkün diye düşünüyorum. Bu yüzden aslında e, aslında politika benim e, işim olmadığı halde toplumumuz için faydası olacağını düşündüğümden dolayı e, işimden geri kalan hem bütün vaktimi buna ayırıyorum. Hem gençlerimizi teşvik etmek, ileride siyasette daha güçlü olabil, yani daha iyi bir yerden başlayabilmeleri için bu mesafeyi biraz kat etmek, hem de partileri biraz düşünmeye zorlamak, bizi fark etmelerini zorlamak. Çünkü buradaki nüfusumuz azımsanacak bir nüfus değil. Yarım milyona yaklaşıyor. Yarım milyon seçmenin olduğu bir toplumun da en az on tane milletvekili çıkartması lazım. on milletvekili bile temsil edilebiliriz aslında eğer e, iyi bir organizasyon, iyi bir teşkilat kurabilirsek kendi toplumumuz arasında. E, sadece bu bizim toplumumuz için faydalı olmayacaktır. Aynı zamanda İngiltere'de siyasete de çok büyük bir katkısı olacaktır böyle bir e, katkının. Çünkü İngiltere siyaseti e, ne yazık ki bir e, klas, bir, bir sınıfa ait olmaya başlamış şu anda. E, bütün partilerde genellikle hep aynı background'dan, aynı geçmişten gelen, aynı özelliklere sahip insanlar siyaset yapıyor. E, siyaset için sağlıklı bir durum değil bu. E, nüfusun daha güzel temsil edilmesi lazım. Nüfusun düşüncelerinin yansıtılması lazım. Çünkü e, her sınıftaki insanın ihtiyaçları aynı değil. Ama siyaset hepimizi, hepimize hizmet veren bir kurum. E, hizmetin düzgün olması için, güzel olabilmesi için e, orada e, toplumda değişik kesimlerden insanların düşüncelerini ortaya koyması lazım. Onun mücadelesini vermesi lazım. E, bu da e, toplumun daha mutlu, daha huzurlu olmasını sağlayacak. Ekonomik açısından mutlu olan insanlar daha üretken olacaklar.
Ee, ikinci sorum aslında niye liberaller? Ee, ve sizin konuşmalarınızdan anladığıma göre liberallerle sizin uzun yıllardır bir ilişkileriniz olmuş. Ee, anladığıma göre nedenleri kökünde onlar yatır ama politik görüş olarak liberaller Seni ve hatta kendi toplumunu e, daha yakından ilgilendirdiği için mi e, liberallerle e, adaylığını koyuyorsun? Yoksa e, başka nedenlerden mi? Bunu soracaktım.
Benim aslında doğru, yani samimi bir, bir şekilde ifade etmem gerekirse politika konusunda şahsi bir hırstan kaynaklı bir şey değil. Bu toplum adına duyulan bir hırs aslında. Toplumun bir yere gelmesi için elimden gelen bir çabayı ortaya koyma şey, düşüncesi. Bundan dolayı da kendimi en mutlu hissettiğim, en yakın hissettiğim partiye dahil olmak istedim.
Evet.
Şöyle, gerek Conservative Parti, gerekse İşçi Partisi sağda ve solda oldukça keskin ideolojilerin temsilcileri. Ancak çok da güçlü partiler. Bu da düzenin bir parçası olmalarından kaynak olmalarıyla neticelendiriyor. Uzun zamandır, senelerdir çok güçlü bir şekilde mecliste temsil edildiği için onların böyle büyük bir çığır açacak, böyle büyük bir değişiklik yapacak bir isteği ve arzusunu hissetmiyorum.
Hmm.
Liberal Parti'nin biraz daha böyle anti-establishment, protest e, durumunda olduğundan dolayı kendimi yakın hissetmiştim o zaman. Aynı zamanda biliyorsunuz azınlığız. Azınlıklar olarak da devlet karşısında bizim e, haklarımızı savunacak, bize sahip çıkacak düşünce olarak en yakın kendimi liberallere hissediyorum. Şu anda e, gerçi özellikle bu Avrupa Parlamentosu seçimleri sırasında e, ortaya çıktı iyice. Herkes e, sağa doğru e, kaymaya başladı. Bütün partiler. E, toplumda mesela çok e, korkunç bir şey e, şahit oldum son zamanlarda. E, bir e, leaflet dağıttı Labour Party ki bizim insanlarımızın çoğu Labour Party'ye verirler. Azınlıklara sahip çıktığını düşüncesiyle. E, leaflet'te e, göçmenler, göçmenler konusunda biraz daha katı olacağını ifade ediyordu Labour.
Evet.
Bir takım önlemlerden bahsediyordu ve e, en kötü şey de şöyle, yani benim gibi ismi e, Müslüman ismi olan, Türk ismi olan insanlar bu leaflet'i almadılar. Sadece İngiliz isimleri olan insanlara gönderildi bu leaflet. E, düşünün, ben şimdi evde oturuyorum. Komşumla ilişkilerim çok iyi. Komşum bir leaflet alıyor benim oy verdiğim partiden ve o e, leafleti okuduktan sonra bana karşı bir kızgınlık, bir e, e, kötü duygular beslemeye başlıyor. Bu e, büyük bir ihanet aslında e, azınlık toplumlara. E, bunu e, buna karşı e, bir tepki vermek lazım aslında. E, bunu U K I P'ten beklersiniz çünkü U K I P'in felsefesi bu. Fakat azınlıklara sahip çıktığını söyleyen bir partinin böyle bir davranışı gerçekten e, felaket. E, Liberal Parti e, duruşu e, popüler olmamasına rağmen e, şu anda e, İngiltere nüfusu kitle olarak daha çok sağcı, ırkçılaşmaya başlıyor. Buna rağmen Avrupa Parlamentosu'nda ırkçı parti, sağcı parti e, Olan UKIP karşısında e, keskin bir duruş sergileyen sadece bizim partiydi. Labour Parti hiç sesini çıkartmadı, hiçbir itirazda bulunmadı söylediklerine doğru düzgün. Conservative Parti zaten e, aynı temelden geldikleri için e, onlara yanaşmaya çalışıyor, onların söylemlerini söylüyor. E, özellikle bu e, iki bin sekizdeki ekonomik krizle birlikte başlayan sağa doğru kaymada Liberal Parti'nin çok güçlü olması gerektiğine inandığım için bu partide siyaset etmeye devam ediyorum ben.
Okay.
Biz burada çok büyük bir toplumuz. E, nüfus olarak ifade ettiğim gibi yarım milyona yaklaşıyoruz. E, a- ne yazık ki e, henüz tam olarak böyle büyük e, bir, bir toplum bilincinde değiliz. Bazen ufak tefek ayrılıklardan dolayı çok büyük duvarlar örüyoruz aramızda. Bunu aşmamız lazım. E, ve birlik e, kenetlenmemiz lazım. Çünkü biz e, ne kadar böyle böl- bölünmüşlük sergilersek o kadar establishment tarafından e, yeterince saygıyı görmeyiz. Bu saygıyı görebilmemiz için bazen aramızdaki ufak tefek şeyleri, ayrılıkları görmezden gelmemiz lazım. Ee, biz e, belki e, bazı küçük ayrılıklar olabilir, bazı konularda anlaşamayabiliriz. İş konusunda olabilir, işte e, bir konu hakkındaki fikirler hakkında anlaşamayabiliriz. Fakat bunu aşmamız lazım.
E, tabii siz de Tottenham bölgesini liberal demokratlardan anladığıma göre Da- David Lammy'ye karşı e, mücadele vereceksiniz. Doğru mu?
E, siyasette uğraşan bir insan olarak, mücadele eden, aday olmaya çalışan bir insan olarak bu aslında çok kolay bir şey değil. Yani ben de üçüncü bir partideyim e, e, İngiltere siyasetinde. E, buraya seçilirken bir yarıştan geçtim ve e, çetin bir yarış oldu. Bir sürü hazırlık yapmanız lazım. İş, e, zım- işinizden bir vakit ayırıp yapmanız gerekiyor bunu. Bir de e, stratejik yapmanız gerekiyor. Sadece bizim toplumda olan bir şey değil. Bütün e, parti üyeleriyle görüşmeniz, parti üyelerinin sempatisini kazanmanız lazım. Yani e, bizim toplum içerisinde güçlü olan arkadaşlarımız parti içerisindeki aynı güce sahip mi bilemiyoruz her zaman. Bu e, konuda da kendimizi güçlendirmemiz lazım. Partilere üye olup onlara o şekilde de destek olmamız lazım. Sadece adayla olan bir şey değil. Mesela Edmonton'da neden e, Labour Parti'nin ya da Conservative Parti'nin, sanırım Conservative Parti'ninki Türk ama Labour Parti'nin neden başkanı Türk değil? Ya da bizim oradaki parti teşkilatlarındaki insanlarımız yükselmeli ki adaylarımız da daha rahat çalışabilsinler. Yani toplumda e, çok uzun zaman boyunca e, Labour Partisi kazanmış seçimleri.
Hı
E, ve bundan dolayı belli bir e, gevşeklik var Labour Partisi'nde.
hı.
Hiçbir hizmet yapma gereği duymuyorlar. Kapılarını çaldığım insanlar buraya hiçbir zaman bir politikacı uğramadı diyorlar. E, Council tamamen Labour Parti'nin kontrolünde ve e, Council iyi hizmet vermiyor.
Hı hı.
E, aynı zamanda da bazı politik e, kararlar alıyorlar. Mesela e, hükümet ekonomi kötü olduğu için kesintiler yapmak zorunda kaldı. Direkt en e, savunmasız, en kendi e, hakkını savunamayacak insanlardan başlayarak kesintiler yapmaya başladılar. Benefit alan insanlardan council tax almak istediler. İşte şu anda e, gençlikleri, gençliğe verilen servisleri kesmek istiyorlar. Bazı kütüphanelerin kapatılması meselesi var. E, Council'ın iyi iş yapamadığı için kötü olan hizmetleri keserek kesinti yapacaklarına inanıyorlar. Bu doğru bir şey değil. E, bu e, uzun zamandır tek partinin güçlü bir şekilde e, bölgeyi kontrol etmesinden kaynaklanıyor. Orada iyi bir yarış gerekiyor. Orada Labour Partisi'ne iyi bir alternatif gerekiyor. Biz de bu konuda teşkilatlanıyoruz şu anda. Her bölgede her councilor'ın yaptığı işi takip eden ve e, oradaki insanların meseleleri konusunda çalışmalar, kampanyalar yapan arkadaşlarımız e, tespit ediyoruz. Onları yetiştiriyoruz ve e, bu seçimde, gelecek seçimde insanlar artık tek partiye e, mahkum olmadıklarını görecekler ve onların haklarını bu tek partinin yönetimine karşı savunan, ses çıkartan insanları kucaklayacaklarına inanıyorum ve yakın zamanda da bunun örneklerini gördüm. Mesela katıldığım toplantılarda gençlerden, aktivistlerden çok olumlu tepkiler alıyorum. Çünkü böyle bir şeyin ihtiyaç olduğunu söylüyorlar. Yapmak istediğim şey, gündem olarak getirmek istediğim şey, topluma hizmet için ben buradan aday, aday olacağım. Ee, hükümet tamam zor zamanlardan geçti, kesintiler yapmak zorunda. Fakat bunu insanlara yansıtmayacak bir şekilde yapmak lazım. Çünkü seç, hük, mesela me, e, Tottenham'ın belediyesinin yaptığı harcamalara baktığınız zaman gençlere harcanan kalem sıfıra yakın bir nokta. Yani o kadar ufak bir şeyi kesmelerine gerek yok. Asıl kesmeleri gereken şeyler yap, yapılan mas, e, boşa harcamalar.
E, verdiğiniz bilgiler gerçekten e, çok açıklayıcı ve e, daha önce dikkate alamadığımız konulara değindiniz. Ümit ederim ilerideki toplantılarımızda da bizleri bilgilendirirsiniz. Parti çalışmaları ve e, bunları biz kendi toplumumuza nasıl yansıtabiliriz? E, faydalı bir şekilde hangi partiden olursa olsun. E, dolayısıyla başarılı olduğuna inanıyorum. Teşekkür ederim. Ben yani pozitif bir şekilde sürpriz oldum. Gerçekten bunu diyebilirim. E, bize güzel bilgiler verdiniz. Çalış, çalışmalarınızda inşallah seçimlerde de başarılar dileriz.
Ben de çok teşekkür ederim beni ağırladığınız için. Ee, Olay Gazetesi bugün buradaki toplumumuz tarafından saygı duyulan, yerleşmiş artık bir kalite.
E, herkesin e, marketlerimize uğradığı zaman aradığı bir isim. E, mutlaka yanında götürdüğü bir isim. E, sizinle birlikte çalışmaktan, toplumumuzu daha fazla bu konuda aydınlatmaya gayret etmekten elimizden gelince yapacağız. Herkes kendi çalıştığı konuda gayret edecek. E, hep birlikte daha iyi bir noktaya geleceğiz. Dediğim gibi e, e, önce ailemizle, kardeşlerimizle, annemizle, babamızla e, mutlu bir, bir toplum olarak, daha sonra büyük ge- genel e, kendi toplumumuz olarak daha iyi yerlere geldikçe e, hem fert olarak hem de toplum olarak daha huzur ve barış içerisinde daha mutlu insanlar olacağız inşallah. Ve İngiltere için de, Türkiye için de, dünya için de faydalı e, çalışmalar yapacağız inşallah.
Tamam. Çok sağ olun.